Ni san kaisu.
Dur. Videoyu beğenmedin, abone olmadın ve bildirimleri açmayı unuttun. Hepsini yap, ben bekliyorum. Yapmadıysan da canın sağ olsun. Hemen videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar petlerimi falan gösteriyorum. Böyle niye diye soracaksın. Ben bayağı bir kastım. En sona buraya kadar ulaştım yani. Petimin gücü de toplam pet gücünde 5 milyar. Arkadaşlar çekiliş yapmayı mı istiyorsanız bayağı pet verin bana, onları Dark Matter'a sokayım. Aranızdan birkaç kişiye çekiliş yaparak veririm. Arkadaşlar şimdi birazcık şeker kasacağız. 495 şeker var. Bu arada şey güncellemesini biliyor musunuz? Şey iki kat şeker geldi. Bu arada şunları sil ya. Sildim. Gitti. Arkadaşlar Trading Plaza'yı da açtım. Karakterimde şekil. Arkadaşlar bu arada siz bilmiyorsunuz da karakterimde bu özellik var. Bir dakika. Şimdi göstereceğim. Bir dakika. Dans ediyor. Bir de uçuyor. Görmüş olduğunuz gibi uçuyor. Hoverboard'da uçuyorsun ya. Aynı yükseklikte uçuyor. Zıplayınca sadece bir tık fark alıyor. Arkadaşlar bu arada Mysterious Merchant diye bir şey var. O da buradan geliyor. O da buraya geliyor. Tam buraya ya da şuraya. Bu da akşam işte. Bu da saat 8 aralıklarında geliyor. Saat 8'de falan geliyor akşam ama. Fantastik dünyaya gidelim bir dakika. Ben niye gittim ki? Teleportum var. Bir cennete bakalım. Nasıl? Cennet. Bakalım. Bayağı zengin adam. Adama bakın. Ben bu adamdan dilenirim. Harbi dileneyim mi? Harbi dileniyorum <laughs> arkadaşlar. Bir dakika. Dilendim. Dilendim. Sniper trade atayım. Ama kapalıymış ki trade. Başka zengin yok mu? Uzun X'te kaç milyar petleri var bakalım. Çok şey niye trade kapalı ha? Uzun X'te. Ben bunu koyuyorum. Ama kurt adam bayağı iyi ya.
Ha, tamam. Dur, trade on. Trade açık. Disabled, disabled. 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 Yazamadım sabahtan beri. User Express. Arkadaşlar abi Grim Reaper satıyorum da. Ama satmayacağım ya. Bana pet ver. Bana pet ver pet. Pet ver kardeşim, pet ver. Şu mythical'lardan birini ver. Nedir? Dark Matter. Grim Reaper. Bir tane Dark Matter, Grim Reaper. Ne diyor? Ya Fortnite dansı yapıyor ya. Ya bir tane versen de 100 tane var. God. Harbi oh my god. Oh my god ya. Kardeşim pet ver pet. Sen daha noobsun, ben senden de pro. Pet ver kardeşim, pet ver. Pet ver pet. Kaç pet takıyorsun? 13 pet mi takıyorsun? Trade please, lütfen trade me. Bu ikisi arkadaşmış ya. Dur ben de arkadaş olayım. Hadi bak. Hadi bak şimdi. Hadi bak, friend oluyoruz.
Gidiyor. Gidiyor. Evet, bu oyunu Robux yatırıyor kesin. Şimdi bir emoji koysam oturacak yerine de. Hatta koyuyorum. Petlerim iyi diyor. Ama bu adam benden de zengin. Ben niye ikinizden de uzunum? Ne oldu? Benim boyum bir tık kalın galiba. Kanadıma bile sığmıyorum. Trade bana noob mu dedin? Dur ben sana gösteririm şimdi. Dur ben sana gösteririm bir dakika. Neredeydi lan o? Neredeydi lan o? Ben şimdi sana gösteririm. Heh. Heh. Bay bay koçum. Serserilik yapmayacaktı. Ya bir tane onlara göre değil de bir tane Tanrı'nın kulu yok mu ya? Allah'ın kulu da, biz de Allah'ın kulu da onlar Tanrı'nın kulu. Arkadaşlar trade yapıyor bana noob diyor. Ben gösteririm bunu. Yarın gelin bakayım ne oluyor. Full pet açacağım ya. Bunlardan hiç çıkarmadım. Çıkardım mı ki? Canım sıkıldı, açasım geliyor. Şaka yaptım, canım sıkılıyor diye değil. Hemen 250 pet yapmak istiyorum. 204 olmuş. Bundan al açtım ben. Bir tane Golden Angel Dog çıksın. Yes. Altın cehennem kayası da cennet kayası bence. Yok artık.
O ne la? Arkadaşlar bir epic çıkardı 2.4 milyon. Bir tane de rare çıktı, tamam bu şey. Boca. O epic değil be. Hadi o epic'te ben 3 tane çıkarıp füze bassam. Dark Vader'ı. Şaka yaptım. Çok kötü olur. İğrenç olur. Ama 2.4 milyon ne? Sen şaka mı yapıyorsun? Şaka yapıyor galiba. Neyse ben şunlardan açayım biraz daha. Altın skele tamam. Altın skeleton. Skele. <gasps> Bir dakika ya. 207 oldu. İyi. 0,20 oranlı efekt nasıl çıkarabilir videoda? Eyvallah Pet Simulator X. 5.16 milyar oldu ama ya. Şu Rainbow, şu Mythical'dan çıkarsan üf. Imperial Snake. Server'ın birincisi 1.35 trilyon ya. David Fazer bir dakika. David Fazer benden bayağı üstün ama. Aramızdaki farka bak. Ne şu Flick çok zengin. Uzun X'e yattım. Tamam çıktı. Bir tane de bunu açayım. Bundan çıkması daha zor zaten. Hep bundan basarım daha iyi. Imperial Stallion. Bunlar ne ya? Rezil. Rezil şeyler.
207 pet. 8 pet takmayı almak istiyorum da. Neyse öbürü alacağım zaten. Ya, ay bu ay alacağım. Başka ne alsam ya? Ben de şey alırım belki. 13 pet takma ne kadar Robux? 15 pet 2300 mü? Ay işte 2200 mü? Ben bunu alacağım öbür ay. Ay işte bu ay. Belki yarın alırım arkadaşlar. Neyse ben videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Niye ters baktı? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.